Merhaba arkadaşlar, Altıneller T V'ye hoş geldiniz. Ben Altıneller Okullarından biyoloji öğretmeni Kemal Uzel. Bugün sizlere A Y T konusu olan hücresel solunum hakkında bilgi vereceğim. Yani solunum ve A T P konusunda bilgi vereceğim. Öncelikle bir A T P ile arkadaşlar başlayalım. Hemen şöyle devam edelim. Ee, A T P'nin yapısına baktığımız zaman bir tane organik baz olan adenin arkadaşlar bulunuyor. Ve beş karbonlu şekerimiz riboz. Şuraya hemen yazalım. Bu beş karbonlu arkadaşlar şekerimizdir riboz. Ve üç tane de arkadaşlar fosfat bulunuyor. Bunlar arasında bağlar var. Bu bağlar adenin bazı ile riboz arasında glikozit bağıdır. Ve şekerle yani ribozla fosfat arasında ise ester bağımız arkadaşlar bulunuyor. Ve fosfatlar arasında bakın. Fosfatlar arasında bulunan bağ ise yüksek enerjili fosfat bağı adını veriyoruz. A T P'de bize enerji veren bağ yüksek enerjili fosfat bağı arkadaşlar. Bize enerjiyi buradaki bağ yapısı veriyor. Şunu söyleyebiliriz. A T P'nin yapısında üç tane, şuraya yazalım hatta, üç tane fosfat, üç tane fosfat bulunuyor. Fakat iki tane yüksek enerjili fosfat bağı bulunuyor. Yüksek enerjili fosfat bağı bulunuyor diyoruz arkadaşlar. Fosfat bağı bulunur. Burada, burada adenin bazı riboz ve bir fosfat varsa A M P, adenozin monofosfat diyeceğiz. Adenin bazı riboz ve iki tane fosfat varsa A D P, üç tane fosfat bir araya geliyorsa A T P'nin yapısını oluşturuyor diyeceğiz. Glikozit bağı aynı zamanda arkadaşlar, aynı zamanda karbonhidratların yapısında bulunurken ester bağı da aynı zamanda yağların yapısında ne yapabiliyor? Bulunabiliyor diyoruz. Şurada aşağıda bir denklemimiz var arkadaşlar. Bakalım buraya. A D P artı Pi artı yedi bin üç yüz kalorilik bir enerji bize A T P ve suyu oluşturuyor. Bu olay A T P'nin dehidrasyonu. Bunun tam tersi ise A T P'nin hidrolizi olarak ifade ediliyor. Biz A T P'nin dehidrasyonuna fosforilasyon, fosforilasyon diyeceğiz. A T P sentezidir. Hidrolizi ise arkadaşlar defosforilasyon diyeceğiz. Bu da A T P'nin yıkımı olarak ifade edebiliyoruz. Devam edelim. Bütün canlı hücreler kendi A T P'lerini kendileri üretir ve tüketir. Bu bütün canlılarda ortaktır.
Hücreden hücreye A T P geçişi olmaz. Ancak bir hücrenin içindeki organeller arasında A T P geçişi olur. Örneğin ribozomda protein sentezi için gereken A T P'ler mitokondri organelinden karşılanıyor. Yani A T P hücreden hücreye geçemiyor. Ama arkadaşlar organeller arasında ne yapabiliyor? Geçiş yapabiliyorlar. A T P'nin tüketildiği yerler var. Burada aktif taşıma, endositoz, egzositozda A T P harcanıyor. Kas kasılması, sinirsel iletim, bütün sentez olaylarında protein sentezi, yağ sentezi, nişasta sentezi hepsinde A T P harcanıyor. Hücre bölünmesinde A T P harcanıyor ve büyüme gelişme olayında A T P harcanıyor diyoruz. A T P difüzyon ve hidroliz yani sindirim olayında kullanılmıyor arkadaşlar. Bu önemli bir bilgidir. Difüzyonda ve sindirim olayında A T P kullanılmıyor. Enzimler difüzyon dışındaki olaylarda kullanılır. Enzimin kullanıldığı her yerde A T P kullanılmayabilir. Örneğin hidrolizde enzim kullanılır ama A T P kullanılmıyor. Hidroliz olayında A T P yok ama enzim var. Enzim her reaksiyonda kullanılıyor arkadaşlar ama bazı e, olaylarda ise A T P kullanılmıyor diyoruz. Biz daha demin bahsettik. A T P'nin sentezlenmesini arkadaşlar fosforilasyon diyoruz. A T P'nin tüketilmesine ise defosforilasyon adını ne yapıyoruz? Vermiş oluyoruz. Şimdi fosforilasyon çeşitlerimiz var. Bunlar üç tane. Fotofosforilasyon. Fotofosforilasyonda arkadaşlar ışık enerjisi kullanılıyor ve klorofil yardımıyla yapılan A T P sentezidir. Burada e, ışık enerjisinden yapılarak ve klorofil sayesinde yapılan A T P sentezi fotofosforilasyondur. Foto ışık anlamına geliyor. Oradan çıkartabiliriz. Kim yapıyor? Bitki, öglena, ark ve bazı bakterilerde bu reaksiyon görülebiliyor. Substrat düzeyde fosforilasyon yani S D F dediğimiz olay ise bu glikoliz evresinde ve oksijenli solunumun Krebs çemberinde arkadaşlar görülüyor. Buradaki amaç enzimlerle besinleri parçalama sonucu A T P açığa çıkarmasıdır. Glikolizde görüldüğü için bütün canlılarda ortaktır. Substrat düzeyde fosforilasyon canlılarda canlılarda ortak olarak bulunur. Ortak olarak bulunuyor. Yani substrat düzeyde fosforilasyon bütün canlılarda ortaktır. Oksidatif fosforilasyon ise arkadaşlar oksijenli solunum sonucu açığa çıkan E T S yardımıyla olan A T P sentezidir. Bu bütün ökaryotlarda ve prokaryotların çoğunda görülebiliyor. Kemosentezdeki A T P sentezi bir çeşit oksidatif fosforilasyondur diyor arkadaşlar. Oksidatif fosforilasyonda ise en çok E T S elemanı kullanılmış oluyor. Aşağıda bir denklemimiz var bakalım. A T P'den bir A T P harcayıp A D P P, buradan da A T P oluşturuyoruz. Şimdi A T P'nin parçalanmasıyla açığa arkadaşlar enerji çıkar.
Ee, burada ise içeriye enerji girişi olur arkadaşlar. Ve buradaki olayın ismi endergoniktir. Endergonik reaksiyon olarak meydana gelirken burada ise arkadaşlar egzergonik reaksiyon meydana gelir. Bakın, egzergonik reaksiyonda açığa enerji çıkar. Bu olaylara biz solunum diyoruz. Oksijenli oksijensiz solunumu diyoruz. A T P'nin parçalanmasıyla dışarıya enerji çıkışı olur ve bu enerjiye de biz endergonik reaksiyon diyoruz ve bu aktif taşıma, kas kasılması, sinirsel iletim, biyosentez olaylarında buradaki enerjiyi kullanmış oluyoruz biz. Yani, yani dışarıya enerji çıkartıyorsa egzergonik reaksiyon, enerjiyi içeriye alıyorsa bu da endergonik reaksiyondur arkadaşlar diyoruz. Egzozdan aklınıza gelsin. Egzoz ne yapıyor? Dışarı duman attırıyor arkadaşlar. Burada da egzogenik dediğimiz olay ise dışarıya enerji attığını bize söylüyor. Ö S Y M sormuş. Ne sormuş bakalım. Aşağıdakilerin hangisinin gerçekleşmesi için enerji harcanmaz diyor. Arkadaşlar enerji harcanmama olayını ben size şöyle söyleyeyim. Eğer bir reaksiyonda oksijen ve karbondioksit taşınması varsa orada kesinlikle difüzyon vardır. Orada A T P harcanmıyor, enerji harcanmıyor. Yani şimdi bakalım. Paramesyumun hareketi ve yer değiştirmesinde enerji harcanıyor arkadaşlar. Sinirsel iletimde enerji harcanıyor. Protein sentezinde enerji harcanıyor. Solunumda yine enerji harcanıyor ve açığa da çıkıyor. Ama alveollerin kana geçmesinde, oksijenin alveolden kana geçmesinde ne yapılıyor? Enerji harcanmıyor diyoruz arkadaşlar. Fosforilasyon kloroplastta gerçekleşirken substrat düzeyde de fosforilasyon sitoplazmada ve mitokondride gerçekleşiyor. Oksidatif fosforilasyon ise mitokondri ve prokaryotların sitoplazmasında görülmüş oluyor. Hatta prokaryotların mezozom dediğimiz kısımlarında arkadaşlar görülüyor. Bunu da ilerleyen zamanda göstereceğiz oksijenin solunum kısmında. Solunuma geldik şimdi. Solunum olayında amaç ne? Solunumda amaç şu arkadaşlar. Solunum gece gündüz aralıksız olarak meydana geliyor ve organik besinlerin kimyasal bağlarını kopararak açığa çıkan enerjiden A T P sentezlenmesi olayı olarak ifade ediliyor. Ve solunum iki şekilde inceleniyor. Oksijenli solunum ve oksijensiz solunum. Yani bir başka şeyle fermentasyon ne yapabiliyoruz diyebiliyoruz buraya. Şimdi şöyle bakalım arkadaşlar. Glikoz var, altı karbonlu glikoz. iki tane piruvat oluşturuyor. Biz bu olaya glikoliz evresi diyoruz. Ve glikoliz evresi sitoplazmada gerçekleşiyor ve bütün canlılarda ortaktır. Daha sonra eğer canlı, eğer canlı ökaryotsa oksijenli solunum yapıyor. Eğer canlı e, başka bir prokaryot bir canlıysa laktik asit fermentasyonu ve etil alkol fermentasyonu yaparak solunumunu devam ettirebiliyor. Glikoliz olayı. Glikolizde oksijenli solunum ve fermentasyonun ortak basamağı glikoliz olayıdır. Glikoliz bütün canlılarda ortak olarak gerçekleşiyor.
Glikoliz olayı canlılarda aynı enzimler tarafından aynı şekilde gerçekleşir. Yani canlılarda ortak enzim ve ortak gen bölgeleri vardır. Glikoliz olayı sitoplazmada gerçekleşiyor. Şu iki olay arkadaşlar önemli. Tüm canlılarda, tüm canlılarda ortak olduğunu gösteriyor bize glikozun. Glikolizin başlangıcında iki A T P harcıyoruz. iki A T P harcamamızın sebebi glikozu aktifleştirmektir diyoruz arkadaşlar burada. Şimdi özetlemiş bakalım buraya. Glikozu almış, altı karbonlu glikozu üç karbonlu iki tane piruvat oluşturmuş arkadaşlar. Bunu oluştururken de N A D N A D H artı H'a giriyor. Burada N A D indirgenmiş oluyor. Ve iki A T P arkadaşlar burada harcanıyor aktivasyon için ve dört A T P oluşuyor substrat düzeyde glikolizin e, olayında. Ben bunu size bir özetleyeyim arkadaşlar. Nasıl oluyor glikoliz olayına? Özetine bakalım hemen. Glikoliz olayında arkadaşlar burada bir tane glikozdan, bir tane glikozdan, bir glikozdan iki tane piruvat oluşuyor. Piruvat diğer ismi piruvik asit olarak ifade ediyoruz arkadaşlar. Burada e, iki A T P harcanır. iki A T P harcanır arkadaşlar. Niye harcanıyor? Glikozun aktifleşmesi için. Glikozun aktifleşmesi için iki A T P harcanır. Aktifleşmesi için iki A T P harcıyorum. Burada substrat düzeyde fosforilasyonla dört A T P üretirim. Glikoliz evresinde arkadaşlar üretiyorum. Ve burada iki tane N A D H artı H üretiyorum arkadaşlar. H üretilir. Ne olur glikolizde? Glikolizde dikkat edin karbondioksit falan yok. Burada ne oluyor? N A D arkadaşlar burada indirgeniyor. Niye indirgeniyor N A D? Çünkü hidrojen alarak indirgenme olayı meydana geliyor. Şu görmüş olduğunuz olaylar bize glikozun özetlenmesini gösteriyor ve glikoliz sitoplazmada gerçekleşiyor. Sitoplazmada arkadaşlar gerçekleşiyor diyoruz. Şimdi sorumuza bakalım. Glikoliz olayı ile ilgili olarak ortamdaki karbondioksit miktarını arttırır. Glikozun ürünü olan piruvatta kimyasal bağ enerjisini bulunmaz. Bazı canlılarda mitokondride, bazılarında sitoplazmada gerçekleşir. Hangileri yanlıştır demiş. Şimdi bir kere glikolizde karbondioksit yok arkadaşlar. Bulunmuyor. Daha demin bahsettik, böyle bir şey yok. Glikozun ürünü olan piruvatta kimyasal bağ enerjisi bulunmaz diyor, bulunur. Neden? Çünkü glikoliz olayında e, glikoz tam olarak parçalanmıyor. Tam olarak parçalanmadığı için enerjinin bir kısmı piruvatta kalmış oluyor. Bazı canlılarda mitokondri diyor, hayır. Canlıların hepsinde sitoplazmada oluyor arkadaşlar. O zaman hepsi yanlıştır diyebiliyoruz burada. Evet. Kurallar var demiş burada bize. Hidrojen ya da elektron alan indirgenir. Veren ise yükseltgenir. Yani bir olayda elektron alan varsa arkadaşlar bu indirgenme demektir. Elektron aldım, hemen ne yapıyorum? İndirgiyorum arkadaşlar. Elektron veren ise ne yapar? Yükseltgenir.
Bu şekilde buradan bize bunu söylüyor. Glikolizde N A D molekülü ne yapıyor? Hidrojen alarak indirgeniyor arkadaşlar burada. N A D hidrojen yakalayıcı bir koenzimdir arkadaşlar. Şunu unutmayalım bakın. Burada N A D, N A D oksijenli solunumda arkadaşlar bulunurken N A D P ise, N A D P ise fotosentez ve kemosentez olayında görev alır. Fotosentez, kemosentez olayında arkadaşlar görev alır diyoruz. Glikolizde dört A T P üretiliyor. Ancak iki A T P harcandığı için net kazanç iki A T P'dir diyoruz arkadaşlar. Geçtik. Sorumuza bakalım hemen. Aşağıdaki olaylardan hangisi diğer dördüne göre daha az canlı çeşitliliğinde gerçekleşir diyor. Şimdi demek ki ortak olmayabilir burada baktığımız zaman. Fosforilasyon herkeste ortak. Enzim sentezi herkeste ortak. Glikoliz herkeste ortak. Defosforilasyon herkeste ortak. Ama oksijenli solunum bazı canlılarda var, bazılarında ise yoktur diye, diyebiliriz arkadaşlar burada. Son bir sorumuz var burada. Glikoliz olayında hangisi en son gerçekleşir diyor. Biz daha demin gördük arkadaşlar. altı karbonlu glikozu aldık. Biz ne yaptık arkadaşlar? Aşağı doğru indirdik. iki tane üç karbonlu pürüvat oluşturduk. üç karbonlu pürüvat oluşturduk. O zaman ne diyoruz? En son oluşan madde nedir? Pürüvattır diyoruz burada. Evet. Şimdi oksijensiz ortamda enerji üretim yolları. İki şekilde oluyor. Bu birisi oksijensiz solunum, yani oksijen kullanmadan yapılan olay. Diğeri ise fermentasyon. Oksijensiz solunum ve fermentasyon farklı kavramlardır. Neden? Şimdi oksijensiz solunumda oksijen yok. Oksijen yok fakat E T S var arkadaşlar. Önemli mevzu bu. E T S var ve oksijenli solunumda, yani oksijensiz solunumda en son elektron aktarımını alan bazı yapılar var. Nedir? Nitrat, sülfat gibi bazı inorganik maddeler en son elektron alıyor. Fermentasyonda ise ortamda yine oksijen yok. Fakat fermentasyon şekline baktığınızda ise bu sitoplazmada gerçekleşiyor arkadaşlar ve bunda E T S görev almıyor. E T S yok fermentasyonda. Ve fermentasyon iki şekilde gerçekleşiyor. Etil alkol fermentasyonu ve laktik asit fermentasyonu şeklinde ne yapıyor? Gerçekleşiyor. Bu reaksiyonların farklı olmasının sebebi, bunların farklı olması sebebi enzimlerin farklı olmasıdır arkadaşlar. Enzimler farklı olduğu için etil alkol, laktik asit fermentasyonu farklı şekilde gerçekleşiyor diyeceğiz. Fermentasyon iki şekilde gerçekleşiyor. Bir glikoliz basamağı. Birinci basamak bu. İkinci basamak ise pürüvattan sonraki basamaktır. Biz bu basamağa son ürün basamağı diyoruz arkadaşlar. Son ürün basamağı olarak ifade ediyoruz dedik. Evet, burada laktik asit ve etil alkol fermentasyonunu görüyorsunuz. Laktik asit fermentasyonuna baktığımızda glikoz altı karbonlu geliyor, iki tane piruvat oluşturuyor. Oluştururken iki A T P harcıyor arkadaşlar. dört A T P üretiyor ve burada iki tane N A D, N A D H artı H'a indirgeniyor. Ve piruvattan sonra ise iki tane laktik asit oluşuyor. üç karbonlu piruvat, üç karbonlu laktik asiti oluştururken bu reaksiyon çift yönlü arkadaşlar gerçekleşiyor ve burada N A D yükseltgeniyor. N A D burada yükseltgendi. Etil alkol fermentasyonuna baktığımızda yine glikozdan piruvata gidiyoruz. Bu arkadaşlar birinci basamaktır bakın. Bu birinci basamak. Piruvattan sonraki aşama ise ikinci basamak olarak ifade ediliyor. Yine aynı şekilde A T P harcandı, A T P oluştu ve N A D indirgendi. Piruvattan sonra üç karbonlu piruvat iki karbonlu asetaldehite dönüştü bakın. Burada ne oldu? üç karbondan ikiye gittiniz değil mi? O zaman ne yapacaksınız? Karbondioksit çıkartmak zorundasınız. iki tane kullandığınız için iki tane karbondioksit çıkartmak zorundasınız ki niye? Karbon sayısı düşsün. Asetaldehitten sonra ise N A D yükseltgeniyor ve iki tane etil alkol oluşmuş oluyor. O zaman, o zaman arkadaşlar şöyle bakalım buraya. Reaksiyon bu şekilde veriliyor bize. Kısa olayı bu şekilde söyleniyor. Ee, en son laktik asit ve iki net A T P ısı. Etil alkolde fark olarak karbondioksit var ve bir de asetaldehit var. Bunları birazdan ben size arkadaşlar özetleyeceğim. Bunları da size yazacağım diyorum. Özetleyeceğim ben size bunları. Laktik asit fermentasyonunda yoğurt bakterileri ve memelerin olgun alt hücrelerinde ve memelerin çizgili kaslarında bulunuyor. Yoğurt bakterisi, çizgili kas, olgun aldı var. Burada laktik asit fermentasyonu var. Etil alkol ise bira mayasında, yani maya mantarlarında, bazı bakterilerde ve bazı bitkilerde arkadaşlar bulunuyor. Memelerin çizgili kasları dinlenme zamanında oksijenli solunum yapar. Çok koştuğumuzda oksijen yetersizliğinden dolayı çizgili kaslar laktik asit fermentasyonu yapar. Yani, yani laktik asit yorgunluk verir arkadaşlar. Nasıl ki süt içersiniz, yoğurt yersiniz, uyku halinize gelir. Sebebi bu, laktik asitten dolayı. Bira mayaları oksijen varlığında oksijenli solunum yapar. Oksijen yoksa etil alkol fermentasyonu yapar. Genelde bira mayası ile ilgili sorular deneylerde kapalı düzenek kullanıldığı için etil alkol fermentasyonu üzerinden çözüme ulaşır. Sorularda birazdan bunu da arkadaşlar görmüş oluruz. Şimdi ben şuradan bahsedeyim size. Biz fermentasyonu arkadaşlar iki şekilde inceleyeceğiz. İki şekilde arkadaşlar inceleyelim şuradan hemen. Ee, nedir bu? Birincisi glikoliz basamağı.
Birincisi glikoliz basamağı. Diğeri ise arkadaşlar son ürün basamağı. Son ürün basamağı diye ifade ediyoruz arkadaşlar. Şimdi biz glikolizden bahsettik zaten. Son ürün basamağından bahsedelim arkadaşlar burada. Son ürün basamağına baktığımızda e, burada arkadaşlar olay sitoplazmada oluyor. Sitoplazmada oluyor. Burada su çıkışı yok. Burada A T P sentezi yok. A T P arkadaşlar sentezlenmiyor. Ve bu olayın amacı, burası önemli, amacı arkadaşlar, N A D'ı yükseltgemek ve pürüvatı ortamdan uzaklaştırmak. Pürüvatı ortamdan uzaklaştırmak diyoruz. Arkadaşlar sebebimiz bu şekilde ifade ediliyor. Pürüvata kadarki aşamada etil alkol ve laktik asit fermentasyonu aynıdır. Buna rağmen pürüvattan sonraki aşamada farklı ürünlerin oluşmasının sebebi farklı enzimlerin kullanılmasıdır arkadaşlar diyoruz. Bir soruya bakalım arkadaşlar burada. Enerji elde etmede izlenen metabolik olaylar hangisi aşağıda verilmiştir diyor. Glikoliz, fotosentez, etil alkol fermentasyonu. Hem çizgili kasta hem de geçici anaerobik canlılarda gerçekleşir diyor arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman burada etil alkol çizgili kasta olmaz. Zaten bu canlılarda fotosentez olmaz. Hepsinde ortak olarak ne vardır arkadaşlar? Glikoliz vardır diyoruz burada. Evet arkadaşlar. Şimdi, şimdi arkadaşlar burada yeni bir konuya girmeden önce arkadaşlar e, solunum e, konusunun ilk kısmını burada bitirmiş olduk. İkinci kısımda arkadaşlar görüşmek üzere. Bizi izlemeye devam edin.